Herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün günlerden Perşembe. Perşembe miydi?
Çarşamba.
Çarşamba. Günleri gerçekten artık hiç bilmiyorum. Her gün bir şey söylüyorum. Hakan farklı bir şey söylüyor. Şimdi toplanmaya başlıyoruz yavaş yavaş inşallah artık. Bugün dedik ki artık bir şeyin ucundan başlayalım. Bu yatak odasını falan e, götürmeyeceğimden bahsetmiştim. Gerçi o konuşmam yarı, yarım kalmış Çınar'dan dolayı. Aşkım onları koyma. Şimdi kışlıkları bir kaldıralım hurca.
Hurca.
Evet. E, şöyle hurçlar aldım. Şöyle dört beş boy aldım. Bunları kışlıkları en azından şimdi büyük bir hurç var, ona koyacağız. Sonra da işte bazanın altını falan boşaltacağım. Yatak odasını komple vereceğim birine. Ee, oraya yeni bir yatak odası alacağız inşallah. Aldık daha doğrusu yani o, o koyulmuş olacak. Şimdi Hakan'la beraber buraları toplamaya başlayacağız. Ben bugün saat dört gibi falan tekrar bir ofise geçeceğim. Birkaç saatliğine. En azından ben gidene kadar bir şeyleri halletmiş olalım dedik. Söz verdiğim gibi hep birlikte toplanacağız. Hep birlikte yerleşeceğiz inşallah. O zaman başlayalım. Bu büyük hurcu yerleştirdim. İçinde sadece Hakan'la benim kışlıklarım var. Ama daha montlarımız falan var. Onları nereye koyacağım bilmiyorum. Keşke büyük hurçtan birkaç tane alsaydım dedim şimdi ama. Bakalım artık montları kutuya falan da koyabilirim. Böyle oldu bakalım. Kızlar, yatak odamızı komple boşalttık. Dolap içlerimiz falan artık bomboş. Şöyle göstereyim. Komple boşaldı her taraf. Şükürler olsun. <laughs> Biraz uğraştırdı ama nihayetinde bitti. Bazamızın altı da komple boşaldı. Çekmeceler de aynı şekilde. Burası da aynı şekilde. Önce lambamızı alalım. Bunların hepsi böyle hurçlarla Çınar'ın odasında. Bu da gidecek. Bu yatak ve e, karyola da gidiyor. Ve bir kısmı da Defne'nin odasında kolilerle duruyor. Saçım başımı toparladım, kusura bakmayın öyle vallahi aynaya <laughs> bakmadan direkt. Biz böyle baya baya taşınma moduna geçtik yani. Önümüzdeki hafta taşınıyoruz zaten aslında, hani baya baya geçmemiz gerekiyordu zaten.
Birçok fazlalığı koliledik dün. Ee, dün hurçlarken birazcık çektim. Sonra işten çağırdılar beni. Bir imza atmam gerekiyordu. Hemen işe gidip geldim ama araya bu girince sonra eve geldik, yemek hazırladık falan filan derken videonun devamını getiremedim. Sonra işte yatak odasını veriyoruz. Çınar'ın yatak ve karyolasını vereceğiz. Çünkü biliyorsunuz oraya Çınar için artı bir oda yok. Yatak odasına Çınar'a bir şey yapmaya çalışacağım ama e, bunu oraya gittikten sonra yapabileceğim ancak. Çünkü şu anda ne kadar nerede boşluk kalıyor eşyalar girmeden onu göremiyorum maalesef. Hatta şu hani salon takımlarım, işte masam falan nasıl sığacak? İnanın böyle şu anda sürekli gözümüzün önünde ev var. İşte şunu şuraya koyarız, fotoğrafları var ya. İşte ya onların koltuğu biraz daha küçük gibi, biz şöyle yaparız falan diye böyle sürekli kendi kendimize evi döşüyoruz, bozuyoruz falan yani. Bakalım önümüzdeki hafta koltuk yıkamacıları çağırdım. Burada yıkatıp öyle götüreceğim koltuklarımı. E, halılarımı yıkatacağım. Onu da yine önümüzdeki günlerde çağırırım diye düşünüyorum. Böyle yani. Yani taşınmanın en güzel tarafı evdeki her şey elinizden geçiyor. Yani işte atılacakları ayırıyorsunuz. Hani normalde mesela bazanın altındakileri sürekli çıkarıp hani işte ay şunu atsam mı atmasam mı diye yapmam ama şimdi dün bazayı boşaltırken bir sürü eledim yani. Taşınmanın en güzel tarafı bu işte. Gerçekten elinizin değmediği yer kalmıyor. Her yer tertemiz oluyor. Ama tabii bir o kadar da yorucu oluyor. Bakalım o ev bir boşalsın. Hani bir gidelim. O ev boşalır boşalmaz zaten yatak odasını kurduracağım. Hani çağıracağım yani mobilyacıları. Yatak odasını kurduğum zaman da zaten yakın arabayla gardırop içlerini yavaş yavaş götürüp yerleştireceğim. Aynı şekilde mutfağı da öyle yapmayı düşünüyorum ama inşallah yapabilirim. Hani sadece taşınmaya büyük eşyalar kalsın. Her şey böyle ufak tefek şeyler hani hallolmuş olsun, bu el oyalayıcı şeyler. O şekilde çok daha rahat olur diye düşünüyorum. Çünkü biz buraya gelirken de öyle yapmıştık. Hani işte bir gün mutfağı yerleştirdik, bir gün yatak odasını yerleştirmedik. Yatak odası hep birlikte geldi çünkü hani eski yatak odamız gelmişti. Ee, başka ne yapmıştık ya? Sadece herhalde mutfağı <laughs> yerleştirdik. Böyle yani vallahi heyecanlıyız. Aslında dediğim gibi hani bir an önce de taşınmak istiyoruz. Ama tabii ki her şey zamanla oluyor. Onların çıkmasını bekliyoruz tabii ki öncelikle. Onlar da yeni eve taşınıyorlar. Onlar da işte evi teslim almayı bekliyorlar falan. Yani Allah'tan bir zarar keder gelmezse önümüzdeki hafta sonlarına, yani sonu muhtemelen hafta sonu taşınmış oluruz diye düşünüyoruz.
Böyle yani. Şimdi ne-, neler kaldı? Hani ufak tefek dediğim gibi kullanmadığımız birçok şeyi dün paketledik. Ee, ama daha tabii ki birçok şey var. Yani mutfağa diyorum ki acaba elesek mi? Ama hani o kadarına da gerek yok. Hani kalanı hemen bir günde paketleriz diye de düşünüyorum. Şu an için hani kullanmadığım büyük şeyleri bir şekilde paketleyip kaldırdık yani. Hani biraz daha eleyebilirim. En azından son raddeye çok bir şey kalmasın. O evde zaten boya badana işi olmadığı için sadece hani ben yine bir duvarları silerim böyle üstten. Mopla çok kolay siliniyor zaten. İşte tabii ki işte dolapları sileriz. Ondan sonra yavaş yavaş yerleştiririz diye düşünüyoruz. Böyle heyecanlı ama işte bir o kadar da yorucu bir süreç bakalım. İnşallah hani şu işe başlayana kadar bir yerleşeyim Allah'ın izniyle. Hani ne zaman başlayacağımla ilgili de net bir tarih yok. Hani her an için çağırabilirler. O yüzden hani diyorum ki umarım işte hani işe başlamadan bir an önce taşınırız. Böyle kızlar valla hani sürekli mesaj geliyor inanın. Hani neden video atmıyorsun abla? Abla neden video atmıyorsun? Evet hani ben de çok atmak istiyorum ama hani şu süreçte inanın yaptığım hiçbir şey yok yani. Ne yapıyoruz? İşte hani bir dün başladık, e, eşyaları toplamaya. Onun dışında taşınma anlamında hiçbir şey yapmıyorduk. Zaten o süreçleri biliyorsunuz. Bir süre ev arama telaşındaydık ki bence en zor süreç o yani. Tamam, istediğimiz evi bulduk. Bu sefer banka süreci giriyor devreye. Tamam, banka sürecini de atlattık. Ondan sonra tapu süreci falan. Yani gerçekten stresli süreçlermiş kısacası. Hani bu konuyla alakalı da çok mesajlar alıyorum. İşte hani nasıl kredi kullandınız, prosedürler nelerdir? Aslında böyle bu ev alıyoruz videolarımda böyle ara ara bunlardan bahsettim. Ee, ama hani normal kredi kullanır gibi değil tabii ki ev kredisi alma süreci. Ee, istediğiniz evi buluyorsunuz. Daha sonra o evin tapusuyla beraber bankaya müracaatta bulunuyorsunuz istediğiniz tutarı. Ee, bu hani bir yıl ertelemeli kredilerde ondan, ondan da bahsetmiştim. Mesela siz diyelim ki on beş yıl kredi kullanacaksınız ve bir yıl ertelemeli kredi istiyorsunuz. Ben öyle zannediyordum. Bir yıl sonrasında on beş yıl ödeyeceksiniz zannediyordum ama bir yıl ertelemeli olarak siz bir yıldan sonra on dört yıl ödüyorsunuz. Ve bu bir yıl ödemediğiniz tutar geri kalan on dört yıla bölünüyor. Örnek veriyorum, üç yüz bin lira kredi çekiyorsunuz. Normal şartlarda on beş yılda üç bin beş yüz lira ödeyeceksiniz. Bir yıl ertelemeli istersiniz, isterseniz bu bir yıl sonra kalan on dört yılınızı üç bin yedi yüz lira olarak ödüyorsunuz.
Ee, ikinci el evler için sıfır yetmiş dört faiz oranı, biz sıfır yetmiş dörtten kullandık. Sıfır daire olsaydı sıfır altmış dört olacaktı. Ee, onun dışında işte tabii ki hani işte çalışıyor olmanız falan filan işte hani o prosedürler zaten hani her kredi çekiminde olması gereken şeyler. Artı olarak bizden başka bir şey istemediler. Böyle yani çok şükür bir sıkıntı da çıkmadı. Ee, onaylandı kredimiz. Allah'ım bu saatten sonra ödeme kolaylığı versin inşallah. Rabbim utandırmasın ve Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Gerçekten kirada olmak zor bir durummuş. Böyle bakalım. Ne yapacağım şimdi ben bugün? Dediğim gibi kalan üç beş parça bir şeyleri toplarız belki. Hani kullanmadığımız, ayırdığımız bazı şeyler çıkarsa onları ayarlayacağız. Buzluktaki koyduğum ürünleri bitirmeye çalışıyorum. Fasulye çıkardım yine. Bu fasulyeyi yapacağım bugün. Ha, bir de haşlanmış mercimeğim vardı. Onu da çıkartayım. Yanına da mercimekli bulgur pilavı yaparım. Ben severim fasulyeyle. Şu kadar ayırmıştım. Bu yeter. Ee, Hakan'a dedim hani buzluğu komple boşaltıp öyle gidelim. Hani boşuna buzluktakileri de götürmekle uğraşmayalım. Çok fazla bir şey kalmamış zaten. Böyle yani ev şu an gerçekten feci halde. Hiçbir şey yapmıyoruz. Ne temizlik ne bir şey. Bir tek derlemece toplamaca yani. Tekrar geldim kızlar. Nasıl gözüktüğüyle alakalı gerçekten hiçbir fikrim yok ama böyle bir baş dönmesi başladı. Baş dönmesi ilacı falan aldım ama sabahtan beri yattığım yerden kalkamıyorum. Ama kalktım. Mesai saatim daha bitmediği için telefonum çaldı. Yemek yapmaya başlayacağım. Ama vallahi ayakta zor duruyorum ya. Ne oldu birden böyle anlamadım. İnşallah tahmin ettiğim gibi şeyler yoktur. Tahmin ettiğim derken hani başım dönüyor, farklı bir şey algılarsınız. Ben hastalığımdan bahsediyorum. Diğer türlü yani o şeyden bahsetmiyorum. Hani hamilelikten falan bahsetmiyorum yani. Oy. Sanırım bu baş dönmesi ilacı da insanı biraz sersemletiyor. İyileştireceği yerde iyice bir sersemlik verdi. Yani umuyorum ilaçtan dolayıdır diye tekrar söylüyorum. Ya bu son aldığım soğanlar o kadar acıymış ki. Gerçekten şu an ağlıyorum. Bu el blenderımı da attım. İpi koptu, çok zor yapılıyordu. Robotum var ama yemeğin içine de robottan çekmeyi hiç sevmiyorum.
Ağlaya ağlaya soğanlarımı doğradım çok şükür. Ya umarım size kötü bir enerji vermiyorumdur ama videoyu açtığım için hani açayım ki dedim, birazcık belki toparlarım kendimi konuşarak. Şimdi eğildim kalktım ya. Of yani nasıl dönüyor başım ya. Tansiyonum da oynamış olabilir belki. Bir arkadaş yazmış bana. <laughs> Özlem sen sol sol bıçağı tuttukça ben buradan korkuyorum diye. Solağım yani. O yüzden gayet profesyonelce yapıyorum. Korkacak bir şey yok. Fasulyemi koyacağım. Bir taraftan da bulgurumu ayarlayayım. Soğanlar güzelce kavrulsun. Ben de bu arada bulguru da yapmaya başlayayım. Fasulyemi zaten domatesli atmıştım buzluğa atarken. O yüzden içine ekstra domates koymayacağım ama birazcık salça ekleyeceğim. Böyle fasulyedir, işte barbunyadır falan bu tarz şeylere soğanlarımı böyle biraz iri iri doğramayı seviyorum. Güzelce bunlar kavruldular. Şimdi fasulyelerimi ekleyeyim. O yavaş yavaş pişsin. Bunları da dolap kokusu sinmesin diye ikili poşetler yapmıştım.
Güzelce açılmış zaten. Gerçekten çok güzel kurtarıcı oluyor buzluğa koyduğumuz her şey. Beni duyabiliyor musunuz kettle'ın sesinden bilmiyorum ama ben konuşmaya <laughs> devam ediyorum. Bunun altını kısacağım. Zaten kendi sulanacak ya. En son su durumuna göre bir bardağa yakın sıcak su ekleyebilirim. Şimdi tencerenin altında yakmıştım. Elhamdülillah hep beraber. Bolca sıvı yağımı ekliyorum. Pilava da soğan ekleyeceğim bu sefer. Soğansız yaptığım da oluyor. Soğanlı yaptığım da oluyor. Enteresan bir şekilde Çınar bu pilavı çok seviyor. Çok şükür. Hani mesela pirinç pilavının içine şehriye bile atsam yemiyor ya. O yüzden diyorum enteresan diye. Of. <laughs> İçine koydum soğana bakın. Şunu hemen şöyle bir doğrayayım. Bu sefer çok azıcık salça da koyacağım içine. Ne bileyim işte canım nasıl yapmak isterse öyle yapıyorum. Bakalım soğanlarımız biraz daha kavrulsun. Ondan sonra bulgurlarımı da yıkadım. Onları da eklerim. Bu da pişer. Ay yağ da buraya sıçradı yine. Niye bu kadar sıçrıyor ya? Su da yoktu. Camı yeni silmiştim. Neyse ben buraya camdan saymıyorum zaten. Ocak gibi. Ocağı ne zaman silsem camı da siliyorum. Soğanımız bence kavruldu. Şimdi sıçra bakalım. Salça atacaktım ama unuttum ya. Domates de atabilirim aslında ama. Şu aşamada biraz atsam ne olur acaba? Kokar mı? Ne diyorsunuz? Keşke duyabilsem ne dediğinizi. Kiminiz saçmalama Özlem öyle şey mi olur demişsinizdir. Kiminiz aman at ben hep atıyorum demişsinizdir. Demişsinizdir de demişsinizdir yani.
Neyse yok, atmayacağım. Yemeğimi riske atmayacağım. Bulgurlarım da güzelce kavruldu. Mercimeklerimi de ekleyeyim. Birazcık da karabiber ekledim. Oh. Ben öyle pilavı ölçüsüz yapamam. Bulgura bire iki koyarım. iki bardak bulgur çıkarmıştım. dört bardak da su ekliyorum. <laughs> Umarım görmemişsinizdir ne yaptığımı. Bardağı kettle'ın alt tabanına yerleştirmeye çalıştım. Gerçekten iyi değilim. Ama yemeğimizi yaptık çok şükür. Burada pişsin. O orada pişerken ben içeri gidip biraz daha uzanayım. Mutfaktayım hala, uzanmadım. Biraz daha iyi hissettim kendimi. Vallahi dedim ki iyi ki de açmışım kamerayı. Böyle bir canlandım yani. Hala tabii ki ufak ufak dönüyor başım ama. Ama daha iyiyim çok şükür. Sanıyorum bu video çok uzun bir video olacak. Yemeklerimi gösterdim zaten. Günün menüsü de belli. Bunun yanına bir cacık yaparım. Süzme yoğurdum da var. Güzel olur. Fasulye, mercimekli bulgur pilavı ve cacık bizim bugünkü yemeğimiz inşallah. Böyle bakalım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.